O minyon dalgasını çok iyi bir şekilde kontrol ediyor yalnız. Orta koridora işte o bahsettiğimiz baskın geldi. Huhi'nin sıçrasını kullandığını gördük ama ışının orada takım arkadaşının hayatını kurtardı mı?
Işından geliyor. Faker.
Xmithie sıçradı sıçradı, bir daha geldi oraya ve ilk kanı Lucian almayı başardı.
Faker düşüyor.
Bakalım yakalayabilecek mi orada, sersemletirse skor aldığını görebiliriz ama Faker çok iyi sıyrıldı o paralel yakın zamadan. Bir de ulti geliyor. Işından geldi ama sanki Huhi o ultiyi kullanmasa daha iyi gibiydi. Bitkinliğini kullan, sıçramak zorunda kaldı iki orta koridorda ama Darshan sersemletti Faker'ı ve Nami orada şifasını kullanamadan skor almayı başardı.
Darshan yetişti.
Bir de çıkacak oradan CLG. Bir de orta koridor kulesini alacak.
Bir de orta koridor.
CLG'nin bir şeyler yapması lazım çünkü Darshan oyalamaya devam ediyor takımını. Nami'den de ulti geldi. Ondan kaçması çok güç değil. Yalnız güzel bir civalı kuşak. Koza'ya da kullansa da orada kuleden de hasar alıp düşecektir. Darshan olabildiğince takımına zaman kazandırdı. Hala da kazandırmaya devam ediyor. Faker'a bırakmak istediler skoru ve Faker sonunda skoru aldı. Darshan ultisini kullandı. Evet, ultisini de kullandı. Huhi geliyor şimdi oraya. Bakalım yeterli olacak mı? Huhi sıçradı yalnız. Aynı şekilde Duke'un da sıçrası var. Yalnız Duke'dan inanılmaz, inanılmaz bir sıçra ve orada skoru verecek.
Oo, duvara çaktı.
Skor alan Darshan oldu. O duvarı aşamadı sıçrayla Duke.
Aynı şeyi yalnız bu sefer SKT deniyor. Onlar barona başladılar ve vazgeçtiler. Nami ölecek yalnız.
Evet, Stixxay arka tarafta 3 kişinin arasında ve çok kötü bir pozisyona doğru gitti. Sıçramak zorunda kalıyor ama aphromoo bu sefer 3 kişinin arasında kalan isim Bang sıçradı ve Stixxay skorunu almayı başardı. Şimdi Xmithie geldi oraya. Mızrak tutmuyor ama o da sıçramak zorunda kalıyor. Huhi savaşa katıldı. Blank'in üzerine yüksek hasar. Blank skorunu almayı başarıyorlar. Faker gidemedi Xmithie'nin üzerine ama son anda askerlerini göndererek Ormancı skorunu, Nidalee skorunu almayı başardı ve 3'e 3 bir değişim oldu. Mızrak tuttu ama Bang'e neredeyse hiç hasar vermedi. Şimdi Darshan'ın yarı canını kaybetti. Oradan çıkmak isteyecek. Afrum'un üzerine gelen bir sıçra. Suya pis tutmadı ama aphromoo skorunu orada kovalayacaklar. Sıçrası olmadığını biliyorlar işte. aphromoo geçen oyundaki gibi düşmeye devam ediyor. Çünkü çok kırılgan Soraka ve bir kaçma yeteneği yok.
Soraka'ya güveneceklerdi ama koordine olamadılar.
Evet, burada bir savaş çıkacak çünkü ışından geliyor. Bitkinlik çok erken kullanıldı. Nam ultisi boşa gidiyor. Darshan 4 kişinin arasında, o da sıçrayarak geri çıkmak zorunda kalıyor.
Ama çok tank.
Civalı kuşağında kullanmıştı ama arka taraftan Duke geldi.
Oo, Duke geldi.
4 kişinin arasında herkes hasar vurmaya devam ediyor. Azir ultisi bu sefer sadece Darshan'a isabet etti. Arka tarafta Huhi 2 kişinin arasında ve o da düşecek. Bang skor almayı başardı. Burada Xmithie skorunu da alacaklar.
Eksi
Toplamda 3 skor aldı SKT takımı. Bir de şimdi Faker Lucian üzerine gidiyor ama Stixxay'in orada kaçacak bir yeri yok.
Stixxay nereye gidecek?
Dönüp en azından hasar vurayım dedi. Turnuva boyunca pek de fazla değinemedik Duke ama SKT'nin en iyi oynayan, belki de en istikrarlı oynayan ismi ve bu maçta da gerçekten muazzam işler çıkarıyor. Burada son bir takım savaşı göreceğiz. Trundle diğer tarafta inhibitörü aldıktan sonra takım savaşına doğru geldi ve hasar vurmaya, ısırmaya devam ediyor.
3. Ya sen böyle bir baron güçlendirmesi kullanımı gördün mü? 3 inhibitörü aynı anda düşürdüler tek baronla.
3 inhibitör.
Bir de şimdi Nex Kulesi'nin ilki düşmek üzere. Azir'den iki kişiye tutan bir ulti geldi ve Stixxay yere inemeden düşüyor Azir'in askerleriyle birlikte. Burada oyunun bittiğini göreceğiz. Yalnız Blank'in canı biraz az.
Biraz
Dikkatli olması lazım. Hiç önemi yok. Duke tek başına girdi. Kuleyi aldı. Şimdi Darshan arada. Tabi 14. seviye çok fazla tank değil. Ne kadar üzerinde tank eşyaları olsa da muazzam hasar vurmaya devam ediyor SK takım ve ilk maçtaki aynı seçim, aynı yasaklamalar ve yine aynı dakikada oyunun bittiğini görüyoruz.